Bilinesiler, bilinesi grup diyelim buraya isterseniz arkadaşlar. Bilinesiler grubu, yani neymiş o? Bir tane yüzde yirmilik kısmın ne demek olduğunu, yani bir bölü beş olduğunu, yüzde yirmi beşin arkadaşlar bir bölü dört olduğunu, yüzde otuzun üç bölü on olduğunu ve arkadaşlar yüzde kırkın iki bölü beş olduğunu, yüzde ellinin bir bölü iki olduğunu, yüzde altmışın arkadaşlar üç bölü beş olduğunu, yüzde yetmiş beşin üç bölü dört olduğunu, yüzde seksenin arkadaşlar dört bölü beş olduğunu, yüzde yüzün bir olduğunu ve yüzde yüz yirmi beşin de arkadaşlar tabii ki beş bölü dört olduğunu bilmemiz bizim sınavda çok daha rahat hareket etmemizi sağlayacak değerlerden birileridir. Özellikle sayısal mantığın tablo kısmında çok fazla kullanacağımız grafikler de e, ilgili kısımlarda da yazacağımız şeylerin arasında geliyor. Bunlara biz bilinesiler grubu diyelim. Bilinesi şeyler, yani bilinmesi gerekenler anlamında e, bir kelime üretmiş olalım burada. Sonra e, burada söylemem gereken yüzde problemleriyle genellikle genellikle yüz x verilir ifadelere. Sayı yüz x olarak, yüz x sayı yüz x olarak alınır. Şuraya da sayı yazayım. Sayı yüz x alınır diye notumuzu alalım. Genellikle sayı yüz x alınır dedik. Bu önemli bir girişiydi, cümlesiydi ve bununla birlikte hemen bir soruyla, yani üç tane ifadeyi bağlayacağım bir soruyla başlıyorum. Diyor ki soru bir diyelim, iki diyelim, hep aynı kapıya çıkan soru yazacağım. dört yüz sayısının yüzde on beşi kaçtır? iki, altmış sayısı yüz, altmış sayısı dört yüzün yüzde kaçıdır? dört yüzün yüzde kaçıdır? Sonra da üçüncü olarak da yüzde on beşi altmış olan, yüzde on beşi altmış olan sayı kaçtır? Şimdi sorunun cevaplarını altına hemen birlikte gerçekleştirelim. Bu soruyu bir, iki, üç diye yazmamın sebebi, yani soru bir olarak algılayacağımız soruydu bu. Hepsi birbirinin benzer soruları olduğu için kalıp soru şeklinde ifade edilebilir. Yani bizim kalıp soru mantığındaki sorumuzun en başında yer alır arkadaşlar. Soru ya dört yüz sayısının yüzde on beşi kaçtır, ya altmış sayısı dört yüzün yüzde kaçıdır, ya da yüzde on beşi altmış olan sayı kaçtır formatta geldiği için dört yüz sayısının yüzde on beşini on beş bölü yüz alarak ve sıfırları birbirine götürdüğü için on beş çarpı dörtten altmış olduğunu bulmuş olacağız. altmış sayısı arkadaşlar dört yüzün yüzde kaçıdır diyorsa x bölü yüz yazdık. Sıfırlar birbirini götürdü. altmışı dörde böldüğümüzde x'in on beş olduğunu yakalamış olduk. Hemen yüzde on beşi altmış olan sayı kaçtır denildiyse sayıya x dedik. on beş bölü yüzü arkadaşlar altmış ise bu sayının buradan on beş ile altmış sadeleşir dört. X eşittir yüz kere dörtün de dört yüz olduğunu anlamış olduk. Tabii ki hep aynı benzer bir sorudur. Demek ki sorunun birincisinde kalıp soruda ne bilmemiz gerekiyormuş bizim? dört yüz sayısının yüzde on beşi kaçtır derse dört yüzün on beş bölü yüzü altmış. altmış sayısı dört yüzün yüzde kaçıdır? dört yüzün yüzde kaçıdır? on beşidir. X yani yüzde on beşi altmış olan sayı kaçtır? X'in yüzde on beşi altmış ise X sayısı dört yüz olarak bulunmuş olur. Yani sorularımızda üç tane kalıp bu şekilde gerçekleştirilir. Genellikle sayı yüz x olarak alınır arkadaşlar. İlk başta bilinesiler dediğim kısımda da yüzde yirmi bir bölü beş, yüzde yirmi beş bir bölü dört, yüzde otuz üç bölü on, yüzde kırk iki bölü beş, yüzde elli bir bölü iki, yüzde altmış üç bölü beş, yüzde yetmiş beş üç bölü dört, yüzde seksen dört bölü beş ve yüzde yüz birdir. yüzde yüz yirmi beşte beş bölü dört olduğunu bilmek hem bizi soruları kolaylaştıracağı gibi hem de bazı konularda hızlı cevap vermemizi sağlayacak ifadelerden birkaçıdır arkadaşlar. Hemen artık soru iki ile yani ikinci sorumuzla devam ediyorum. Oradaki kısım tamamen sorunun aynı kalıbında olduğu için kalıp soru şeklinde gerçekleştirmiştik. Şimdi ikinci soruda, soru iki, artık soru mantığında gidelim. Soru iki ile devam edelim. Diyor ki yüzde yirmi dördü, yüzde yirmi dördü, e, on iki eden sayı, eden sayı kaçtır diye sorsaydı eğer bize, yine burada kalıp sorulardan bir tanesi, yani altmış olan sayı on iki eden sayı diyor. X sayısının yüzde yirmi dördü kaçmış arkadaşlar? on ikiymiş. on iki ile yirmi dördü sadeleştiğimde iki kaldı. Yani iki ile de yüz sadeleştiğinde elli kaldı. X sayısı kaç etmiş oldu? elli eder olarak bulmuş oldum. Yani sonucumuz elliymiş arkadaşlar. İkinci sorunun cevabının elli olduğunu görmüş olduk.